Evet, merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım, evime, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şükür kavuşturana, evet bu güzel günde, yaz gününde sizlerle birlikte olmaktan mutluyum. Evet, güzelce kahvemizi içtim, kapattım. Kimler için? Sizler için. Kendim için de. Evet, Yay burcuna geldik. Ay yükselen güneş burcu yay olan kardeşlerim. Bu güzel kahve falı sizlere, yani bana da gelsin. Bu burçta olmayıp inanarak dinleyen bütün kardeşlerimize de gelsin. Evet, bakalım, ben de çok merak ediyorum. Bazı güzel kardeşlerim nedense şöyle bir şey, dün öyle bir yorum gördüm. Yok çıkmıyor, yok olmuyor. Ya güzel kardeşlerim, bakın ben de dahil olmak üzere her şeyi herkes vakti saatini bekliyor. Ben de bekliyorum. Görüyorum, herkesin kendine ait bir vakit saati var. Sabırlı olun. Karşınızdaki insanı da düşürmeyin. Enerjim, bakın benim güzel enerjilerimi alın. Uğurlu enerjilerimi alın. Bunun faydasını gerçekten göreceksiniz. Ben bunun gerçekten arkasındayım. Siz inanarak bekleyin. Zamanla dönüş size ne güzel şeyler geldiğini siz göreceksiniz. Ben her şeyin arkasındayım. Hiç kimseden de çekinmiyorum. Buradayım. Her zaman diyorum ya, ben kendime güveniyorum. Önce Allah'a, sonra kendime güveniyorum. Sizlerin iyiliği için buradayım. Güzel enerjilerimizin büyümesi için çok konuştuk, evet. Ne yapacağız? En önce beğeni, abone, yorum yapmayı unutmayalım. Destek şart güzel kardeşlerim. Desteklerinizi gönderin. Ben sadece sadece buradayım. Evet, şöylece de kaldıralım. Pat diye hızlı yine bir kaldırış oldu. Neyse halimiz diye şöyle bir bakalım. Yay burçları neler yapıyoruz böyle böyle. Yay burçları, nazar var bizlerde. Evet, nazarlarımızı görüyoruz. Bir de bir şeyler var. Ne diyeyim? Böyle bir birikim mi yapmak istiyoruz? Bir şeyler mi düşünüyoruz? Bunu da gizli tutmak mı istiyoruz? Evet <laughs> güzel yaylar. Ben burada gördüklerimi söyleyeyim. Bir de yakınlarda şöyle bir şey, bir tanıdığımızla, akrabamızla ilgili hasta zaten, bunu bekliyoruz. Onunla ilgili de bir haber alınacak. Biraz yas olacak. O artık bu artık yaratılışımızın şeyi. Evet, biz güzellikleri gördüm. Çok güzellikler geliyor. Çok iyi şeyler geliyor. Evet, Şöylece de bir bakalım. Işık da böyle gidip gelmeli. 3 vakti görüyor musunuz? 3 vakte kadar güzel haberler gelecek. Bize çok iyi haberler gelecek. Çeşmeyi gördünüz mü? Kısmetimiz, çeşmemiz bir yerlerden akacak. Bakın. Aydınlığı görüyor musunuz? Bakın karanlıklardan aydınlıklara nasıl çıkıyoruz? Sevdiklerimizle birlikte nasıl mutluyuz? Haber hediyemizi görüyor musunuz? Hediyemiz geliyor, haberlerimiz geliyor. Ya çok tatlı da bir şöyle bir bebiş yüzü gördüm. Bebek bekleyenlere güzel haberleri gelecek. Sizin olur, evladınızın olur, torununuzun, kardeşinizin, sevdiğinizin olur. Şurada da iki tane kumru gibi çifte insanın ne güzel anlaştığını görüyorum. Çok çok iyi olsun. Belki bekarsanız sevdiğinizle, evliyseniz de eşinizle güzellikler olacak ya da çok değer verdiğiniz, hani evladınızın olur, sevdiğiniz birisinin çok güzel bir mutluluklarını göreceksiniz. Para girişlerimiz oluyor. Gelsin gelsin, çok çok iyi olsun. Haberlerimiz oluyor. Yola koyulmalar olacak. Evet, güzellikler olacak. Bakın mutluluklar, hediyeler. Ya ben yay burcunu çok çok iyi gördüm. Daha da güzel olsun, daha da iyi olsun inşallah. Şöyle hızlı hızlı bakıyorum ve ışıklar size farklı farklı gelebilir. Bir arsa olayımız var. Evet yay burçları. Bu arsa olayı ile ilgili bir yola çıkma olabilir. Güzel bir haberler gelebilir. Kimileri evle ilgili olur da ben burada daha çok arsa gibi yorumladım. Hayırlısı olsun. Belki bir arsanızdan bir haber gelecek. O sizi mutlu edecek. Bakın şurada da siz güzel bir hani şöyle yeni bir gelir kapısı bulacaksınız. O gelir kapısı da size çok güzel kazançları olacak. Şurada görüyorsunuz, birisi size öyle güzel tatlı diller söylüyor ki, sizinle öyle güzel muhabbetler ediliyor ki o da sizi memnun ediyor. Zaten epeyden beri de buna ihtiyacımız var. Güzel sözlere, iyiliklere, güzelliklere ihtiyacımız var. Çok güzel böyle bir hoş ortamlara gideceğiz, eğleneceğimiz, güleceğimiz, gülelim artık yani. Artık bir zahmet gülelim. Evet, şimdiye kadar çok üzüldük, bayağı streslere de girdik. Gülelim artık. Güzellikler gelsin, güzel anlaşmalar gelsin. Birisi de sanki bir bayan, bakın görüyorsunuz. Ama bunlar hep iyilikle olacak, güzellikle olacak. Bir bayan, şurada arkasında birisi var. Ona küsmüş, sırtını dönüyor. Dönüyor, o da şey yapıyor. Ben diyor seni diyor istiyorum diyor, seni seviyorum diyor. Gitme diyor, ben buradayım diyor, biz buradayız diyor. Onu eteğinden bırakmıyor. Ve şu aralar artık belki şimdiye kadar konuşmadığınız konular varsa bunlar konuşulacak.
Bunlar dile getirilecek. Siz isteklerinizi söyleyeceksiniz. Karşı taraf sizi dinleyecek. Artık dinleneceksiniz. Sizler, bizler yani konuşacağız. Güzel, evet yay burçları. Evet, güzelliklerin gerçekten çok güzel şeylerin olduğunu görüyorum. 1 1 10 iki tane bir şeyi başaracağız yani peş peşe başarı gelecek. Bu başarı da bizi mutlu edecek. Gerçekten sevineceğimiz güzel şeyler olacak. Bir de şöyle bir şey var. Artık yay burçları kesin kararlı. Ben ilk defa bu kadar kesin ve net kararlı olduğunu gördüm. İstemediklerini hayatlarından çıkarıyorlar. Evet, gidebilirsin net artık kendi bir özgüven gelmiş. Evet, bir özgüven gelmiş. Yaylar, bakın şurada da koç kafası var. Artık ne dileğiniz varsa, ne istediyseniz bu geliyor. Bu oluşmaya başlamış, yollar açılmış, güzellikler açılmış, kısmetlerimiz açılmış. Gelsin gelsin, daha iyileri gelsin, en iyileri gelsin. Bizler de hak ediyoruz yani. Evet, çünkü yay burçlarında çok çok bekledi. Çok sabretti. Hala da kimileri hala da öyle. Ben burada bir de çok güzel sanki bir gelin damat gibi çok güzel bir çift gördüm. Belki bu siz olabilirsiniz, evladınız olabilir ya da sevdiğinizin birinin çok güzel bir mutlu, böyle güzel aydınlıklı bir şeyine de siz de gideceksiniz. Siz de şahit olacaksınız. Ya bu kadar mı? Bakın evet bir yolculuk var. Yay burçları ve sizler sevdiklerinizle birlikte bir yola gideceksiniz. Bu yola gittiğiniz yerde böyle trenle olabilir, otobüsle olabilir. Ben burada sanki tren gibi gördüm. Gidilecek yer çok güzel, eğlenceli, çok güzelliklerin olduğu. Bir de siz aklınızdan ne geçiriyorsanız onların artık size geldiği, sürprizlerin geldiği olduğu göreceksiniz, sevineceksiniz. Bayağı güzelliklerin içine gireceksiniz, yaşayacaksınız. Ne diyeyim artık, her şeyin en güzelleri sizlere gelsin, güzellikler. Sadece bizim ne yapmamız gerekiyor? Kendimizi nazar almışız şu aralar. Çok çok okuyup kendimizi mühürlememiz, korumaya almamız lazım. Felak Nas, Ayetel Kürsü, bunu bütün kardeşlerime söylüyorum. Bütün burçtakilere söylüyorum. Bakın para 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 bir şey. Evet, size bir para kapısı açılacak. Bu para kapı açıldıktan sonra bu birikimler birike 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 isteklerinizin, sizin isteklerinizle artık yapma şeyine geçeceksiniz. Güzel.
Daha da iyilikler olsun. Kahvemiz olduğu gibi fincanımıza bugün biraz fazla bekledi. Fincanımıza aktı. Bakalım bir müjde var, müjdeli bir haber var. Bir de bir konuda böyle bir duygusallık, sevinç ama bu duygusallık olacak. Bir şöyle gözyaşı dökeceğiz. Zaten bizler artık iyice <laughs> duygusala bağladık. Evet, güzellikler, şöyle de bir bakalım. Görüyorsunuz kısmetimizi, balığımızı, çok çok güzel bir balık. Bu balığı nasıl bu kısmet, yani ben bu balığı ev olarak da söyleyebilirim. Kimileri gerçekten öyle bir güzel kısmet yakalayacak. Yani ben bunu ev olarak da bakıyorum, çatı olarak da bakıyorum. Bakın çatı şekli de olabiliyor. Şöyle projelere, yani şeylere bakıyorsunuz, önünüzdeki alternatiflere bakacaksınız, kendinizi zorlayacaksınız. Bakın bu böyle, bir de böyle bir kısmet. Yani kısmetimiz artık şeylere çıkıyor. Bir kısmet artık gelmek üzere, birisi de birikmiş üzere. Biz bu birikimimizi genelde şey olarak, konut olarak kullanmayı düşünüyoruz. Belki arsa olabilir, belki ev olabilir. Bunun için böyle bir şeyler için zorlamaya çalışıyoruz kendimiz için. Bakın burada daha görüyorsunuz, şahlanmışız, atımızın üstünde şahlanmışız. O kadar böyle nasıl elimizdeki gelen kısmeti öyle bir tutuyoruz ki nasıl değerlendireyim, nasıl edeyim, nerelere şey yapayım, nasıl edelim. Hatta siz bu elinizde yani gelecek kısmeti miras olabilir. Büyük bir ihtimalle mirastır. Gelsin gelsin, hepsi de gelsin. Bu ani gelecekte bir para da var. Sizin birikimleriniz de var. Birikimlerinizi zaten artık peş peşe peş peşe ufak ufak onlar çoğala çoğala iyi yerlere gelecek. Bunu da iki parça halinde almayı düşünüyorsunuz. Hani şöyle düşünüyorsunuz. Hani şöyle diyelim, mesela bir tane çok güzel bir ev düşünelim. Ev artık şey, ben diyorsunuz bunu bir şekilde değil de ikiye bölerek yaparsam hani böyle nasıl kazançlı çıkarım, gelirim artar. Biliyorsunuz malum ülkemizin durumu. Onun için kafanızı böyle araştırmalar, şeylere koyulmuşsunuz. Evet. Gelsin, gelsin, bizde yok <laughs> ama olsun, gelsin güzellikler. Onu böyle iki parça halinde yapmak isteyeceksiniz, çabalayacaksınız. Bakın bu yaptığınız, yapacağınız yatırımdan sizin sevdikleriniz kaç kişi de bundan fayda görecek. Onun ekmeğini yiyecek. Bunun ekmekleri gelecek inşallah, olsun olsun, oldu diyelim. Bunun kaç kişi de Kaç aile, hani ailenizde sevdiğiniz evladınız olur, eşiniz olur, kardeşiniz olur artık gibi gibi. Bunlar da gelirlerden fayda görecekler. Onlar da bir ekmek, bir hani bir güzellik görecekler inşallah. Zaten yay burçları merhametli insanlardır. Yardımı seven kişilerdir. Evet, bakın burada da bir şöylece de bir erkek. Bu erkek nasıl diyeyim? Bir şey hediye. Öyle bir hediye verecek ki bu eşiniz olur, sevdiğiniz olur, artık hiç belli olmaz. Belki evladınız bile olur. Size öyle güzel bir hediye verecek ki çok teşekkür edecek bayan karşısında, çok çok teşekkür edecek. Mutlu olacak. Bakın şurada da iki kişinin tekrar mutlulukları çıkıyor. Güzellikleri çıkıyor. Gelsin, en güzelleri gelsin, güzellikler gelsin. Aile içinde mutluluklar görüyorum ben. Evet, gerçekten aile içinde mutluluklar görüyorum. Yakın zamanda da şöyle ne diyeyim? İki kişinin mutluluğuna bu siz olabilirsiniz. Sevdiğiniz birisi olabilir. Bunun mutluluğuna gideceksiniz, dahil olacaksınız. Bir de şöyle güzel nasıl diyeyim? Güzel şöyle 2-3 katlı da şöyle bir ev görüyorum. Onunla da ilgili bir şeyler olacak. Belki yatırımınız o tarafta, hani öyle bakın şöyle de şöyle gidiliyor. Güzel bir sanki böyle site tarzı da olabilir. Öyle de olabilir. Yani öyle bir yerlere gideceksiniz. Belki de gittiğiniz hani tatil amaçlı gittiğiniz yerde öyle bir şey olabilir. Çok eğleneceksiniz. Çok güzelliklerin olacağı, güzelliklerin geleceği bir şey olacak. Kimileri de gemi yolculuğu gözüküyor. Kimilerine tren çıktı, kimilerine de gemi yolculuğu gidiyor. Gelsin, hepsi gelsin. <laughs> Gemi, uçak, otobüs, her şey gelsin. Oturduk iyice evde. Diyeceksiniz bu şeyde tatil nasıl olacak? Artık kısmetimizde varsa bir şekilde olacak işte. Olacak zaten bir kısmet görüyorsunuz, geliyor bize akmak üzere, sevine sevine bize geliyor, bize akıyor. Çok çok iyi gerçekten. Bir de ne diyelim, sizler gerçekten seviliyorsunuz. O kadar böyle dualar alıyorsunuz ki bakın bu yaptığınız iyiliklerden karşılığında çok güzel dualar alacaksınız. Bu dualar da sizin ne diyeyim manevi açıdan da hem maddi hem manevi olarak çok güzel yerlere getirecek. Evet, bir de haberimiz var. Yakın zamanda güzel bir haber gelecek. Güzellikler gelecek. Evet güzel kardeşlerim. Evet, sıkıntımız yok. Atmışız artık sıkıntıları. Evet, güzelliklerin, aydınlıkların olduğu bir döneme giriyoruz. Girdik bile. Çoğu Kimi kardeşlerim girdiler bile. Evet, bol bol kısmetlerim. Bir de bakın deve yükü gibi şöyle deve, sanki deve. Kimine göre de deve yüküyle bir eşya olabilir. Ya da ev değiştirebilirsiniz ya da deve yükü gibi de bir hediye size gelecek. Deve yükü de biliyorsunuz yine parayı temsil eder, gücü temsil eder. Gelsin, her şeyin en iyileri gelsin. Ne diyelim işte, en güzelleri olsun güzel kardeşlerim. Kendim de dahil yani içine katayım. Biraz yani böyle en azından mutlu oluyoruz. Böyle bakınca güzel enerjileri, güzel şeyleri, güzellikleri gördüm mü ben kendim mutlu oluyorum. Bunları görüyorum. Sizlerin de mutlu olmasını çok istiyorum. Hepinizin gerçekten iyi şeylerin iyiliklerin geldiği, dileklerinizin olduğu için, olması için çok dua ediyorum. Benim uğurlarımı zamanla göreceksiniz. Farkını ileride fark edeceksiniz. Ben her zaman sözlerimin arkasındayım. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Gönlünüzde ne dilekleriniz varsa hepsi de gerçek olsun. Güzelliklerin hepsi sizlere gelsin. Kendinizi çok sevin, umutlu olun. Vakti saatinizi bekleyin. Umudunuzu hiçbir zaman yitirmeyin. Güzelliklerin geldiğini zaman da göreceksiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.